Sevgili ve değerli izleyenlerimiz, yeni teknik analiz videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzda 4 adet hisseden bahsedeceğim. Bu hisselerin teknik analizine bakacağız. Bu anlattığım hisseler bizzat benim portföyümde de mevcut, bilginiz olsun. Ve borsanın zamanı yavaş yavaş geliyor. Herkes bunun farkındadır eminim. Ve şunu unutmayın dostlar, faiz indirimi geldikçe borsa artmaya devam edecek ve şu anki sinyaller yavaş yavaş faiz indirimini gösteriyor. Onu da söyledikten sonra şimdi BIST 100'e baktığımızda BIST 100 şu an iyi gidiyor arkadaşlar. 10.400'ün altına düşmediği müddetçe herhangi bir gerileme beklemiyorum. Veya 10.400 desteğine gelip tekrardan güç alıp yoluna devam edebilir. 21 günlük hareketli ortalamamı açtığımda BIST 100'ün bu hareketli ortalamayı 9800 seviyesinde yukarı doğru kestiğini görüyorum. Bu ne demek? Bizim için bir al sinyali demek. Hareketli ortalamayı tek başına bu şekilde de kullanabiliriz. Yani mum grafiği hareketli ortalamayı yukarıya kesiyorsa al, aşağıya kesiyorsa sat anlamını taşır. Yani buradan 7 günlük hareketli ortalamayı da açabilirim size. Bakın alış sinyali gelmiş zaten. Fakat mum grafiği bunu bize 2-3 gün önceden göstermiş. Ve BIST 100'ün bu şekilde hareketlendiğini görüyoruz. Bir de RSI ile bakmak istiyorum. RSI'ye baktığımızda da alış sinyali 9700 seviyelerinde gelmiş. Evet, trend indikatörüne baktığımızda da al sinyalinin geldiği noktada bize yeşil sinyal vermiş. Şu an olumlu gidiyor, pozitif gidiyor. Orta uzun vade düşünenler için şu anki borsa fiyatları gerçekten çok uygun durumda. Şimdi BIST 100'e baktığımıza göre ilk hissemize hemen geçiş yapalım. Bu videomuzdaki ilk hissemiz İşmen arkadaşlar. İşmen son zamanlarda çok güzel performans gösterdi. Daha öncesinde çizdiğimiz bir destek noktası vardı, 39 lira seviyesi. Buradan destek bulup yükselişini sürdürmüş ve şu an 51 lira fiyatında. Zamanında videolarımızda İşmen'i çok anlatmıştık. Kısa ve Öz Borsa kanalını bilenler bilir. O zamanlar alıp da satmayanlar, portföyüne ekleyenler şu an her türlü karda ve yüzleri de gülüyor. İndikatörlere bakacak olursak yaklaşık 39 lira 50 kuruş seviyesinde RSI'dan bir al sinyali gelmiş durumda. Hemen şurada işaretleyelim. Al sinyali burada ve trend indikatörüne baktığımızda da yine aynı seviyelerde alış sinyali gelmiş. Şimdi bu indikatörleri kapatıp hareketli ortalamamızı açıyorum. Evet, hareketli ortalamada ne görüyoruz? Bakın hareketli ortalamamız 21 günlük basit hareketli ortalama ve 41 lira 80 kuruş seviyesinde alış sinyali geliyor. Ondan sonrasında hisse 51 liraya kadar gidiyor. Peki yüzde kaç kar var? Hemen bakalım. Yaklaşık %22,5'luk bir kar söz konusu ve bu yaklaşık 2 haftada olmuş durumda. İşmen'in yolu daha var. İşmen daha gidecektir. İnandığım sağlam hisselerden bir tanesi. Orta uzun vadede hocam ben bunu portföyümde tutarım, ben bunu eklerim, 3 yıl 5 yıl satmam diyorsanız şu anki seviyelerden alıma uygun. Tabii benim gözümde uygun. Yine kendi yatırım kararlarınızı kendiniz mutlaka verin. Biraz geçmişine bakacak olursak faizlerin yüksek olduğu dönemler hisse biraz dökülmüş, yaklaşık 30 liraya kadar gerilemiş. Fakat şu an toparlamış durumda ve güzel de gidiyor. Şimdi bir sonraki hissemize geçiş yapıyoruz. Bu hissemiz Tüpraş. Tüpraş'ı dünkü videomda anlatacaktım.
Fakat hisse sıralamasına baktığımda dünkü listeye koymamışım. O yüzden bu videoya sakladım. Tüpraş herkesin inandığı, güvendiği bir hisseydi. Fakat son zamanlarda bakıyoruz ki ciddi bir dökülme yaşadı. 202 lira hatta 203 lira seviyelerinden 120'lere kadar düşüş yaşadı. Bu gerçekten ciddi bir düşüş. Fakat orta uzun vadede Tüpraş çok güzel toparlanacaktır. Çok güzel yoluna bakacaktır. Endişe edecek bir şey olduğunu düşünmüyorum. Bu seviyelerden toplayanlar, sabırla bekleyenler her türlü ekmeğini yiyecek. Borsa 2 günde düzelmeyecek. Bunu da söyleyelim. Şimdi analize baktığımızda 130 lira seviyesinde hareketli ortalamamıza bir alış sinyali geliyor. Hemen burada sizin için işaretleyeyim. Bakın tam olarak burası. Grafiğimiz 21 günlük hareketli ortalamayı yukarı doğru kesiyor ve al sinyali veriyor. Şu an hisse pozitifte ve daha da gidecektir. Bakın daha öncesinde çizdiğimiz 150 lira destek bölgesi var. Bu destek bölgesi aşağı kırılmış. Test etmek isteyeceği yer 150 lira seviyesi olacaktır. Burayı da geçip üzerinde kapanış yaparsa zaten 160-170'e doğru gidecektir. Ve hissenin temettü ödemesi de yaklaşıyor. Temettünün de fiyat artışına etkisi var. Hareketli ortalamayı kapatıp RSI ile trend indikatörümüzü açıyorum. Bakın RSI'da bir alış sinyali gelmiş. Nerede? 125 lira seviyesinde RSI bize al vermiş. Trend indikatörü de birkaç gün sonrasında alış sinyalini vermiş. Şu an hisse pozitif gidiyor. Bu seviyelerden orta uzun vade için toplamaya gayet uygun buluyorum. Bunu da söylemiş olalım ve 3. hissemize geçiş yapalım. 3. hissemiz Enerjisa arkadaşlar. Enerjisa'yı da zamanında çok anlattık. Hatta biz anlattığımız dönemler hisse 70 lira fiyatlarına kadar geldi. Daha sonrasındaki düşüşlerle 52 liraya kadar gerilemiş durumda. Fakat şu an fiyata bakıyoruz 67 lira seviyelerinde. Orta uzun vadede portföyümüzde bulunduracaksak Enerjisa'yı da ekleyebiliriz. Ve bakın bu hisse temettü ödemesi de yapıyor, bilginiz olsun. RSI'ye baktığımızda RSI'da bir alış sinyali mevcut. 60 lira seviyesinde alış sinyali gelmiş durumda. Trend indikatörü de RSI'dan 1-2 gün önce al sinyali vermiş ve şu anki fiyat 67 lira 30 kuruş. Ortalama %10 civarında bir kar söz konusu arkadaşlar. Tabi zamanında daha alttan toplayanlar için bu kar daha fazla yüksek olacaktır. 21 günlük basit hareketli ortalamayı açtığımızda al sinyalinin 60 lira seviyesinde geldiğini görüyoruz. Hatta 7 günlük basit hareketli ortalamamızı da ekleyelim. Kesişimi de 60 lira 55 kuruş seviyesinde vermiş. Hemen sizin için şurada işaretliyorum. Buradan bize al sinyali vermiş. Piyasaya bakıyoruz. Piyasa şu an pozitif duruyor. Faiz indirimlerinin gelmesi bekleniyor. Şu an faiz %42,5, %50'den buralara geriledi. Önce bir genel piyasa analizi yapıyoruz. Bu şartlar borsanın yükselmesine elverişliyse ve bize de mantıklı geliyorsa şunu diyebiliriz. Tamam, o zaman bu teknik analiz burada doğru çalışır. Al sinyali geldiyse, gündemde bir sıkıntı yoksa, faiz uygunsa, piyasa yavaş yavaş gidecekse bu sinyal benim için olumlu sinyaldir deyip alış yapıp orta uzun vadeli beklemeye geçebiliriz. Bunları da söyledikten sonra sonuncu hissemize geçiş yapalım. Sonuncu hissemiz Türk Hava Yolları. Türk Hava Yolları ile ilgili şunu söylemek istiyorum. Faizler yüksekken ve biz anlatım yaptığımız sıralarda Türk Hava Yolları 260 liralara kadar geriledi. 300 lira seviyelerinden alan birçok takipçimiz bayağı panikledi. Fakat Panikleyecek hiçbir şey yok. Yani orta uzun vadede beklerseniz, sabırlı olursanız ve doğru hisseye yatırım yapmışsanız endişelenecek hiçbir şey yok. Hareketli ortalamalara baktığımızda 316 lira seviyesinde en son gelen sinyalden bahsediyorum tabii ki. Alış sinyali gelmiş. Daha öncesine bakıyoruz. 292 lirada bir al sinyali mevcut. Biraz daha geriye gittiğimizde 271 lira seviyesinde bir alış sinyali gelmiş. Hatta oradan ufak bir trend başlamış durumda. Yani şuradan bahsediyorum dostlar. Bakın buradan güzel bir çıkış sinyali gelmiş. Bu seviyelerden toplayanlar şu an çok güzel kar etmiştir. Benim tavsiyem orta uzun vadeli tutmaya devam etsinler. Türk Hava Yolları daha da iyi yükselişler yapacaktır. Hareketli ortalamaları kapatıp indikatörleri açtığımızda RSI'da son gelen sinyalin alış sinyali olduğunu görüyoruz. Bakın tam olarak şurası. Trend indikatörüne baktığımızda da zaten en son gelen sinyal pozitif. Orta uzun vadeli hisse devam edecektir. Ve baktığımızda şu an zirve noktalarda fiyatlanıyor. En son biz direnç bölgesini 330 liraya çizmişiz. Ve şu an ben videoyu çekerken 337 lira fiyatlarında. Orta uzun vadede benim gözümde alıma gayet uygun. Ve dostlar temettü ödemesi de yapacak. Tabi temettü ödemesi vesaire bunlar zamanla oturacak şeyler. Şu an bayağı düşüktü, temettü detayına bakmadım. Ama orta uzun vadede tutarsak hem kar artışından hem de temettüsünden yararlanabiliriz. Tabi temettü için daha iyi hisseler tercih edilebilir. Temettü verimi yüksek hisseler tercih edilebilir. Türk Hava Yolları ise bunu zamanla oturtacaktır. Ben inanıyorum. Ama bu zamana kadar alanlar veya elinde tutanlar tabii ki temettü için tutmadı. Benim gözümde Türk Hava Yolları bir portföyde kale gibi hisse, yani olmazsa olmaz kilit hisselerden bir tanesi. Bunları da söyledikten sonra yavaş yavaş videomuzu sonlandıralım. Buraya kadar izlediğiniz için hepinize tek tek teşekkür ediyorum. Videolara tekrardan başladık. Lütfen videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı, kanala abone olmayı ve bildirimleri de açmayı unutmayın. Beğenip yorum yaparsanız etkileşim artar, izlenim oranları artar arkadaşlar. Ben de elimden geldiğince daha çok analiz yapmaya, daha çok video çekmeye çalışırım. Şimdiden destekleriniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.